Merhaba arkadaşlar. Açı kenar bağıntıları 4. dersimizde beraberiz. İlk 3 dersimizde temel özelliklerini ve ana soruların geldiği yeri çalıştık. Bugün sizlerle ortaya karışık sorular çözeceğiz. 5. derste de yeni sorulara devam etmeye çalışacağız. İlk sorumuz şöyle gelsin. Bir üçgen içerisindeki herhangi bir noktanın, iç noktanın iki köşeye olan uzaklığı x ve y olsun. X ve y'nin arkadaşlar yorumu şöyle yapılır. İki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olacağından dolayı x artı y'nin kesinlikle a'dan büyük olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda bu üçgenin içerisine sığabilmesi için üçgenin kenarları olan b ve c toplamında da küçük olması gerekiyor. Yani x artı y'nin mutlaka b ve c'nin toplamından küçük olması gerekir diyeceğiz. Burada iki kenar toplamı üçüncü kenardan büyüktür ifadesini unutmayalım. Eğer bu noktanın üç köşe olan uzaklığı alınırsa da bu sefer x, y, z toplamının üçgenin çevresine 2u dersek üçgenin çevresi ile yarım çevre u ile 2u arasında olduğu söylenecektir arkadaşım. Tek tük karşınıza soru bankalarında soru gelecek. Bunlarla alakalı sorularımıza bakalım arkadaşlar. Sonra devam edelim kaldığımız yerden. İlk sorumuz ABC üçgen P noktası üçgenin iç bölgesinde bir nokta, çevre ABC 24 olduğuna göre AP artı BP artı CP toplamının değeri aşağıdakilerin hangisi olamaz demiş. Arkadaşım P noktası üçgenin iç noktası olmak üzere P'nin üç köşe olan uzaklarını bizler X, Y ve Z olarak gösteriyorsak X'in, Y'nin ve Z'nin toplamının kesinlikle üçgenin çevresi, biz çevreyi kaç biliyoruz? 24. Yarısı 12 ile 24 arasında olduğunu söylüyoruz. O yüzden X, Y, Z toplamının 12'den büyük, 24'ten küçük olması, diğer bir ifadeyle 13 ile 23 arasındaki değerlerden oluşması gerekiyor. Şıklara baktığımızda arkadaşlar 14, 16, 18, 20 bu aralıktadır ama 26 bu aralıkta olmadığı için 26 olamaz diyoruz. Cevap E şıkkıdır. Açıkenar bağıntısında karşımıza gelen diğer bir ifadede yardımcı elemanlar, yani yükseklik, açıortay ve kenarortay ile alakalı soru yorumlamaları. Burada iki tip sorularla karşılaşacağız. Bunlardan birincisi şudur. Bir üçgende kenar arasındaki sıralama ile yükseklik arasındaki sıralama terstir. Yani büyük kenarın yüksekliği küçük olur ya da bir kenar ne kadar küçükse ona çizilen yükseklik o kadar büyük olur. Arada ters sıralama vardır. İşte buradaki örneğimizde ABC sıralamasını görüyoruz arkadaşlar. ABC sıralamasına göre A en küçük kenar ise A'ya çizilen yükseklik en büyük yükseklik olacak. En büyük kenar C ise yüksekliğin en küçük olma şartı vardır. Bunu biz diğerler için de, yani açıortay kenarortay için de söyleyebiliyoruz. Aynı zamanda bir üçgende çeşit kenar üçgen olmak şartıyla bir üçgende yükseklik açıortay kenarortay sıralaması yapılırken bir noktadan çizilen en kısa uzaklık diklik olduğundan dolayı yükseklik bu üçlü arasında en kısa olandır. Yani en küçük yüksekliktir. En büyükleri de kenarortaydır. Açıortay yükseklik ve kenarortay arasında değer alır. Bununla alakalı da yorum soruları karşımıza gelecektir. Nasıl gelecektir dersek sorularımıza bakalım. Soru şöyleymiş.
Diyor ki A'nın yüksekliği C'nin yüksekliğinden büyük olduğuna göre AC 7 birim, BC 10 birim, AB x birim. Yukarıdaki verilere göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Normalde soruda bizim için bir şart olmasaydı bir kenarın alacağı değer diğer iki kenarın farkı ve toplam arasındaydı. Yani 10 eksi 7 dediğimiz hikaye. Bir kenar iki kenarın farkı ve toplam arasındadır. 10 artı 7 yazılır. Buradan biz 3 ile x'in 17 arasında olduğunu biliyoruz. Fakat soru içerisinde şu detayı da görelim. Nedir bu detay? A'nın yüksekliği C'nin yüksekliğinden büyüktür. Biz ne demiştik? Yükseklikler ile kenarlar ters sıralamadır. Yani yükseklik büyükse kenarı küçük olur. A'nın yüksekliğinin büyük olması A kenarının küçük olması anlamına geleceği için kenarları ters sıralıyoruz. A küçük C. A dediğimiz kim? A açısının karşıdaki kenar, yani soruda burada 10 demektir. Arkadaşım 10 küçüktür. C kenarı demek C açısının karşıdaki kenardır. O da bize x olarak vermiş. Demek ki x 10'dan büyük olacaktır. O zaman x 10'dan büyük, 17'den küçük olup alacağı değerler 11'den başlayıp arkadaşlar 16'da bitecek değerlerdir. Bu 6 tane tam sayı değeri var demektir. Cevap B şıkkıdır. Diğer bir sorumuz bir üçgen ve G bu üçgenin ağırlık merkezi BG 6 cm, AG 8 cm, GC 10 cm olarak vermiş. ABC kenarlarını sıralayın demiş arkadaşlar. Burada ağırlık merkezi dediği için ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktası olup 1'e 2 oranına tabidir. Ne demekti bu? A'dan G'ye 8 gelmiş. Uzatırsam burası 4 olup A'nın kenar ortayının 12 olduğunu söyleyebiliyorum. Aynı şekilde B'den gelen kenar ortaydan 6'dan bahsetmişiz. 1'e 2 orandan dolayı 3. O yüzden B'nin kenar ortayını arkadaşlar 9 alıyoruz. Ve üçüncü olarak da C'den gelen kenar ortayı bizler 10 olarak biliyoruz. Uzatsak 1'e 2'den 5 gelir. Yani bizim için VC kenar ortayının 15 olduğu görülür. İşte kenar ortayları sıralarsak en büyük VC 15 olarak geldiği için VC büyüktür. Sonra A'nın kenar ortayı, buradan da B'nin kenar ortayı 9 olarak en küçük görülür. Kenarlar nasıl sıralanır? Bunların ters sıralamasıdır. Büyük kenar ortay kenarı küçük olacaktır. C küçük, A küçük, B sıralaması gelecektir. Bu sıralama bizim için aradığımız cevaptır arkadaşlar. ABC bir üçgen. AD ile BC diktir. ABC açısı 70 derece, ACB açısı 50 derece ve DA açısı 10 derece. Yukarıdaki şekilde A köşesinden çizilen kenar ortay BC'yi K noktası kesiyor ise K ile ilgili aşağıdaki önermelerden hangisi doğrudur? Şimdi burada kenar ortayın yerini arıyoruz biz. Çizildiği zaman tabanın nerede kesecektir? Bunu arayacağız. Öncelikle açı değerlerimize bakalım. 70-90'dan hareketle bizler A'nın bir bölümünü 20 alıyoruz. 50-90, o zaman şu arkadaş 40 olup 40'ın da 10 düşersek 30 gelir.
O zaman 30, 30 şu anlama gelecek. Elimizde AE açıortay olacaktır. Buna biz yükseklik dedik. A'nın yüksekliği. Buna biz açıortay dedik. A açısının açıortayı. Ve ben kenarortay arıyorum. Açıortay kenarortay yükseklik sıralamasında nasıldı? En küçük yükseklik, sonra açıortay, sonra arkadaşlar kenarortay gelecekti. O zaman ben kenarortay çizeceksem açıortaydan daha büyük çizmem gerekiyor. O yüzden bizim için kenarortay çizildiğinde K noktasının E ile C arasında bir yerde olması gerekiyor. Cevabımız E şıkkında bulunacaktır. Diğer bir örneğimiz ABC üçgeninde A'nın yüksekliği B'nin kenarortayına, o da C'nin açıortayına eşit olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Öncelikle benim kenarlar veya diğerler arasında yorum yapabilmem için bu kenar ortaylar arasında fikir yürütmem gerekiyor. Ne demektir bu? Öncelikle verilen detaylarımızı teker teker inceleyeceğiz. Yani A'nın kenarortayı, A'nın yüksekliği B'nin kenarortayına eşit ne demektir? Şunu öğrettik. Bir kenara ait, A kenarına ait yükseklik daima aynı kenara ait VA kenar ortaydan küçük olmak zorundadır. O zaman HA yerine VB yazarsak VB küçük VA yazılır. Ne demiştik? Kenar ortay küçükse kenar büyük olur. Yani ters sıralanır. Bu durumda BA'dan arkadaşlar büyük gelecektir. B'nin A'dan büyük olduğu şıklar kimlerdir dersem E şıkkında var. C şıkkını, A'yı ve B'yi iptal ediyorum arkadaşlar. Şimdi C şıkkına dikkat edin. A'nın yüksekliği B'nin yüksekliğinden ne demiş? Küçüktür demiş. Oysa ki biz şöyle diyoruz. B kenarı A kenarından büyükse B'nin yüksekliği A'nın yüksekliğinden küçük olmak zorundadır. Dolayısıyla C şıkkında biz yanlıştır diyoruz. Devam edelim. İkinci olarak B'nin kenar ortayını C'nin açıortayına eşitliyorum. Kenar ortay aynı kenara ait olmak şartıyla daima açıortaydan büyük olduğundan VB yerine NC yazarsam arkadaşım NC'nin NB'den büyük olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla C açıortayı B açıortayından büyüktür. O zaman C kenarı B kenarına küçük olacaktır. Sıralamamız budur. C kenarı B kenarına küçük olduktan sonra ikinci yorumum şu olacak arkadaşlar. Ne diyoruz? D şıkkına dikkat edin. B'nin kenar ortayı C'nin kenar ortayından büyük mü? C kenarı B kenarından küçükse C'nin arkadaşlar kenar ortayı B'nin kenar ortayından büyük olmak zorunda. Dolayısıyla D şıkkı da yanlıştır. Son olarak arkadaşlar HA'yı NC'ye eşitleyeceğiz. HA eşittir NC diyeceğim. Yükseklik açıortaya eşit olduğuna göre. Bunun da yorumunu şöyle yapacağım. HA kesinlikle NA'dan küçük olmak zorundadır. Yani yükseklik açıortaydan küçüktür aynı kenara ait olmak şartıyla.
Buradan HA yerine NC eşit olduğundan dolayı değerini yazarsam NA arkadaşlar NC'den büyük olur. Ters sıralama kenar arasında C kenarı A kenarından büyük olacaktır. O zaman biz birleştiriyoruz. B C'den büyük, C A'dan büyük sıralama gelecektir. Bu sıralamayı sağlayan E şıkkındadır diyoruz arkadaşlar. Sıradaki sorumuz bir üçgenin yardımcı elemanlarından kenar ortayı V harfiyle, açıortayı N harfiyle, yükseklik H harfiyle gösterilir. ABC üçgeninde AB kenarı AC kenarına eşit olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden kaç tanesi kesinlikle doğrudur? AB kenarının AC kenarına eşit olması ikizkenar üçgen anlamına geldiği için ikizkenar üçgende taban açıları eşittir. Yani B açısı C açısına eşit olmak zorundadır. O zaman birinci ifadem, birinci öncülüm ABC açısı BC açısına eşit midir? Evet eşittir. Taban açıları eşit olduğundan dolayı alfa alfa dedik, doğrudur. B kenarı C kenarı eşit midir? B kenarı C kenarı demek B'nin karşısındaki B köşesinin karşısındaki kenar B, C köşesinin karşısındaki kenar C olacağından dolayı ikizkenardır. Dolayısıyla arkadaşlar iki kenar eşittir. Eşit kenar açısından kenar ortaylar eşittir diyebildiğimiz için ikizkenar üçgenden dolayısıyla ikinci maddem doğrudur. A'nın açıortayı B'nin açıortayından büyüktür. A açısıyla alakalı bilgimiz olmadığından dolayı açıların büyüklüğü küçüklüğü, diğer bir ifadeyle A kenarı hakkında yorum yapamadığımızdan dolayı şu üçüncü ifadeyi arkadaşlar doğrudur ya da yanlıştır diyemiyorum. Aynı şekilde dördüncü ifadeyi de C'nin yüksekliği A'nın yüksekliğinden büyüktür hikayesinde ben A'nın konumunu bulamadığım için dolayısıyla bunlarla alakalı kesinlik ifadesini kullanamam. Çünkü kenar arasında A B'den büyük müdür küçük müdür fikrimiz yok arkadaşlar. Bundan dolayı doğru ya da yanlış kesinlik ifadesinden dolayı diyemiyorum. ABC açısı 90'dan büyük müdür? İkizkenar üçgende taban açıları dar açı olmak zorundadır. Yani eşit olan açılar alfa 90'dan büyük olamaz. Kesinlikle 90'dan küçüktür. Bu da yanlıştır arkadaşım. O zaman benim bilgilere göre hangileri doğrudur hikayesinde birinci ve ikinci hikayem doğrudur. B şıkkıdır. İki tane bilgi doğru almış oluyoruz. Sorularımıza devam ediyoruz. ABC bir üçgen, BAC açısı 90 dereceden küçük, ED kenarı BC kenarına dik, BD kenarı DC kenarına eşit, AB kenarı 5, AE kenarı 2 ve EC kenarı eksi. Yukarıdaki verilere göre x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Bu soruda dikkatimizi çekecek ana detay şudur. E köşesinden yükseklik çizilmiş ve taban iki eşit parçaya bölmüş. Yüksekliğin taban iki eşit parçaya bölmesi ikizkenar üçgen habercisi olduğundan dolayı kesinlikle burada EB birleştirilir ve ikizkenar üçgen yazılır. O zaman biz arkadaşlar şu EB'yi de x alabiliriz. Ve iki kenarı verilmiş bir üçgenin üçüncü kenarını arıyoruz. A açısının 90'dan küçük olduğu söylenmiş. Yani buraya alfa dersem alfanın küçük 90 olduğu söyleniyor. Pisagor şartına göre Alfanın karşısında x'in karesi de küçük olmak zorundadır. 5'in karesi artı 2'nin karesinden. O zaman x kare küçüktür. 25 artı 4'ten dolayı 29'dan x'in kök 29'dan küçük olduğunu, bu kök 29'un da 5 küsuratlı bir sayı olduğunu söyleyebiliyoruz. Alacağı tam sayı değerler toplamı. O zaman bana bir üst sınır geldi. Bir alt sınır gerekiyor. Onu da şuradan yazıyoruz. İki kenarı belli olan bir üçgende üçüncü kenar olan x'i bulabilmek için x'in ait olduğu üçgende iki kenarın farkı 5 eksi 2 ile 5 artı 2 arasında olduğu bilinir. O zaman 3 ile x kaç arasında? 7 arasındadır. O zaman bizler 3'ten büyük olan x 3'ten büyük olacak. 7'den küçük 6 alamıyorum çünkü 5'ten daha küçük, 5 küsurattan daha küçük olacağından dolayı buraya 5 küsurat yazıyorum. O zaman buradaki değerler 3'ten büyük 4 ve 5'tir. Bu aralıkta bulunan sayılarımızdır arkadaşlar. Dolayısıyla alacağı değerler toplamı 4 ile 5'in toplamıdır. Yani cevap 9'dur diyeceğiz. Şekilde caddeleri düz olan bir semtin krokisi verilmiştir. Bu krokide belirtilen iş yerlerinde çalışan Mehmet öğretmen gömleğini diktirmeye, Terzi Ayşe Hanım tansiyon ölçtürmeye, Doktor Ali Bey veli toplantısına, Hemşire Fatma Hanım öğle yemeğini yemeye, lokantacı Alican okul müdürü Deniz Bey'e siparişleri götürmeye gideceklerdir. Bu kişiler aynı hızla hareket ettiklerine göre hedefine en geç ulaşacak kişi hangisidir? Aynı hızlarla gittiklerinden dolayı arkadaşlar en geç gidecek kişi en fazla yürüyecek kişidir. Yani burada en büyük yol arıyoruz. Hastane, lokanta, okul ve terzi arasındaki en uzun kenar ya da en uzun yol nedir? Bu en uzunluk en kısalık yorumunu da arkadaşlar bu yolları gören açılarla yorumlayacağız. O zaman 80 40'da 120, birinci üçgenden başlıyorum. O zaman köşe 60 derecedir. 60 50 110'dan dolayı bu arkadaş da 70 derecedir. İki üçgen var. Herhangi bir üçgenden başlamak yeterlidir. En uzun kenar için en büyük açı aranır. Birinci üçgende en büyük açı 80'dir. 80'in karşısındaki kenar arkadaşlar, karşısındaki yol diyelim. Ortak yol olduğundan dolayı ortak olduğu üçgene bakarız. Bu üçgende de 60'ın karşısı mı 70'in karşısı mı yorumladığınızda 60'ın karşısı 70'in karşısından küçük olduğundan diğer bir ifadeyle 70'in karşısındaki yol yani okulla terzi arasındaki yoldur. Bu yol daha büyüktür. En büyük yol burası olarak bilinir arkadaşlar. O zaman bu yolu giren kimdir? Mehmet öğretmen okuldan çıkıp terziye gömleğini diktirmeye gidecekmiş. Dolayısıyla Mehmet öğretmen bu soru için cevaptır. A şıkkıdır. Yeni nesil bir soruyla devam ediyoruz. Dik kenar uzunlukları 5 birim ve 12 birim olan dik üçgen biçimdeki kağıt BP ve CP doğruları boyunca kesilerek iki parça ayrılıyor. Yukarıdaki verilere göre oluşan kağıt parçalarının çevrelerinin toplamının en büyük tam sayı değeri kaç birimdir? 5, 12, 13 üçgeni görüyoruz. Buraya bizler 13 yazdık. Arkasından şunu biliyoruz. Kestiğimizde X ve Y boyunca kesiyoruz. Elimizde hem 5, 12 ve X ve Y parçası var. Hem de arkadaşlar X, Y ve 13 şeklinde iki parça var. Bana bunların çevreleri toplamı sorulmuş. O zaman birinci parçanın çevresini alırken 5 artı 12'den 17 artı X artı Y.
Bu birinci çevre 1 diyelim. İkinci parçanın çevresi de 13 artı x artı y geldiğini biliyoruz. Buna da biz çevre 2 diyelim. Bana çevre 1 ile çevre 2'nin toplamı sorduğu için 17 artı 13 30 yapar. Artı 2 parantezinde x artı y yazabiliyorum. Eşittir çevre 1 artı çevre 2 diyeceğiz. Şimdi birinci şeklimizi alalım. Birinci şeklimizde arkadaşlar verdiğimiz kural gereğince P iç nokta olmak üzere iç noktanın iki köşe olan uzaklıklar toplamı olan x artı y kesinlikle 13'ten büyüktür ve arkadaşlar 5 artı 12'den yani 17'den de küçük olmak zorundadır. İki kenarın toplamı içteki kenarın toplamından daima büyüktür. X artı y bundan dolayı 17'den küçük olacaktır. Bana 2x artı 2y lazım olduğundan dolayı 2 ile genişletirsem 2x artı 2y'yi ben 34'ten küçük almış olurum. O zaman 2x artı 2y'nin alacağı en büyük değer 34'ten küçük olarak 33 yazılır. Yani ben burayı sizin için 33 alıyorum. O zaman 30-33 toplamından bu sorunun cevabı 63 gelecektir. İki parçanın çevreleri toplamı cevabı D şıkkı yapacaktır. Yine yeni nesil bir soru. Şöyle gelmiş. Aşağıda gösterilen sepetli vinç ulaşılamayan yüksekliklere ulaşmak için kullanılan bir vinç türüdür. Sepetli vincin mekanik kolların uzunluğu 6 metre ve 8 metre. Mekanik kol bağıntısının yere uzaklığı ise 3 metredir. Mekanik kollar arasındaki açının 90 dereceden küçük olduğu bilindiğine göre vinç sepetin yer olan uzaklığının en büyük tam sayı değeri kaçtır? Mekanik kollar arasındaki açının 90 dereceden küçük olması demek şuradaki açı alfa, alfa küçük 90 olacak demektir. Bizler sepet ucuyla bu kol arasındaki mesafeyi arkadaşlar x olarak gösterelim. Alfa 90 olsaydı 6, 8, 10 üçgenden dolayı x'i biz 10 alabilirdik. Fakat alfa 90'dan küçük olduğu için Pisagor gereğince x kare küçük olacak 6'nın karesi artı 8'in karesi. Bu ne demektir? X kesinlikle 10'dan küçük olacak demektir. Bu 1. 2. Sepetin yerden yüksekliğini arıyorum. Sepetin yerden yüksekliği için arkadaşlar bir dik çiziyoruz yere. Zaten buraya kadarki mesafenin 3 olduğunu biliyoruz. Buradaki kalan parça da diyoruz. X 10'dan küçük olur. Arkadaşım yükseklik de x'ten küçük olduğundan dolayı yüksekliğine ben kesinlikle 10'dan küçük olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla yüksekliğin alacağı en büyük değer 9 olacaktır. Burası 9 olup sepetin yüksekliğinin yerden olan uzaklığı 9 artı 3'ten dolayı 12 olduğunu görüyoruz. Cevap A şıkkı olacaktır. Ve son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde D noktası üçgenin iç teğet çemberin merkezidir. Buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı ile en büyük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? İç teğet çemberin merkezinin karşılığı iç açıortayların kesim noktasıdır. Yani B'nin ya da C'nin açıortay olması gerekecek. Açıortay tarafından bölünmesi gerekecek. Ve açıortaydan oluşturduğu üçgende D köşesinin açısı alfa alınırsa açıortay kuralları gereğince alfa açısının 90 artı büyük A açısının bölü 2'sine eşit olduğunu bildiğimiz için bu durumda alfa yorum olarak kesinlikle 90'dan büyük bir açıdır denir. Yani geniş açı bir üçgendir.
Geniş açılı üçgen olduğundan dolayı Pisagor'a tabidir. Yani alfa 90 olsaydı 9, 12, 15 diyecektik. Fakat alfa 90'dan büyük olduğu için x kare büyüktür 9'un karesi artı 12'nin karesi Pisagor'un yazmak zorunda kalacağımızdan x'in 15'ten büyük olduğunu söyleyeceğiz. Fakat aralık sorduğu için büyüklük küçüklük değeriyle alakalı ikinci yorumu yapmam gerekir. İkinci yorum da şudur. X'in bulunduğu üçgenimizde bu sefer kenar şartına bakacağız. Yani x'in alacağı değer nedir dediğimizde x bir kenardır. Bulunduğu üçgende 12 eksi 9 ile 12 artı 9 üçgen eşitliğini sağlamak zorundadır. Yani 3'ten büyük olacak, 21'den de küçük olacağız arkadaşlar. O zaman alacağınız en küçük en büyük değeri şimdi yorumlarım. X 15'ten büyük olduğunu buldum. 15'ten büyükse alacağı değer 16, en küçük değer. 21'den küçük olduğu için de en büyük 20 değerini alırız. Bunlar en büyük ve en küçüğün toplamını sormuş. 16 20'nin toplamından cevabımız 36 gelecektir. Cevap C şıkkıdır. Üçgende açılar 4. dersimizi bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz yeni nesil sorulardan oluşacak. O zamanki derse kadar kendinize iyi bakınız. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Hoşça kalın.